Evet, şu anda Bursa'da teleferiğin içindeyiz. Teleferik şu anda dönüyor. Birazdan kapımız e, kapanacak. Yukarı Uludağ'a doğru çıkıyoruz. E, fiyatlar şu an iki kişi yüz yirmi lira olmuş. Yukarı doğru çıkıyoruz. Teleferiğin içine bindik. Evet.
Ya
Evet.
ben korkuyorum dedim ben.
Hareket etti. <laughs> Annemle bindik. Annem korkuyorum diyor. Anne bir şey yok ki. Ne var arkamızda? Aa, buraya çıkıyormuşuz. Evet arkadaşlar, manzaraya bakın. Böyle bir manzara yok ya. Evet. Şu an inanılmaz bir manzaradan yukarı doğru çıkıyoruz. Yine sağ tarafımızda manzara. Her tarafımız manzara. Yukarı doğru çıkıyoruz. Uludağ'a doğru. <laughs> Evet. Şu anda Uludağ'a doğru yaklaştıkça içeriği komple bir sis kapladı. Dışarılar fazla görükmüyor ama her taraf kar. Yani inanılmaz derecede. Masum bir Adanalı kar görünce demişler. Öyle bir e, ikilemdeyiz şu anda. Şu an bir etrafı seyredelim. Ee, devam ediyor teleferiğin biri. Biz hala devam ediyoruz. Masum Adanalılar olarak. Hala devam ediyor. Yani bu teleferik bitti zannettim, daha yeni kontrol noktasıymış herhalde. Hala devam ediyor. Daha tepeye çıkmaya devam ediyoruz. Evet. Şu anda Uludağ'da yukarı çıkmış bulunmaktayız. Her taraf kar. Bunlar kayakçılar işte. Of.
Ve biraz hazırlıksız çıktık. Yani benim psikolojime bağlıydı. Dedim hadi teleferiğe çıkalım. Teleferiğe binelim. Yukarıda ne var ne yok hiçbir fikrim yoktu. Bindik. Şu anda karların ortasında spor ayakkabı falan. Böyle kaldık yani. <laughs> Evet, şu anda direkten indik. Her taraf karlı. Evet, şunu yapmak istiyorum. Allah. Çok pis kayıyor ya. Şu olay yok mu? Evet. Evet. Şurada teleferikler çalışıyor. <laughs> Evet, Bursa Uludağ'da adamlar kayak turuna çıktı şu anda.